Evet, bugün size bir hard diskte bozuk olduğu zaman o hard diskin tekrar kullanabileceğinizi gösterebileceğim. Yapacağınız tek şey, şimdi bu hard disklerde genellikle seri numarası oluyor. Şimdi göstereyim ben size. Hı. Şöyle aydınlık yapmam lazım birinci. Evet, nerede bu seri numarası? Hı. Evet arkadaşlar, seri numarası hard diski buradaki örneğin ne diyor? on bin elli beş yedi altı yüz altmış altı R R C. Evet, bu numarayı Google'da taratıyorsunuz. Google'da tarattığınız zaman e, ünite, bu ünite çıkıyor. Bu yeşil, bu yeşil ünite çıkıyor. Bu yeşil ünite yüz yedi liramış. yüz yirmi yedi lira. Artı seksen sekiz lira da vergisi varmış. Artı yüz yirmi beş lira da e, kargo. Amerika'dan yollanıyormuş bu ünite. Gördüğünüz bu ünite. Toplamda üç yüz yirmi iki lira. Bu üniteyi satın alıyorsunuz. Buradaki numarayı Google'da tarattığınız zaman aliexpress nokta com sitesine yöneliyorsunuz. Orada e, kredi kartından alabilirsiniz. yüz yirmi yedi lira sadece Amerika'damış. E, vergi seksen sekiz lira. yüz yirmi beş de kargo. Toplamda üç yüz yirmi beş liraya şu gördüğünüz üniteyi satın alıyorsunuz. E, hard disk tornavidasından bunları söktükten sonra dikkatli sökerken şuradaki buna kopmamasına dikkat edeceksiniz, bağlantı kısmına. Bunu söktükten sonra bunu takıyorsunuz. Sıfırı takıyorsunuz. Ve hard diski kutusuna taktığınız zaman çalıştırma butonunu hard diski okuyor, çalıştırıyor. Böylelikle yani bir hard diskinizin çöpe gitmesini engelliyorsunuz. Yani bunu kimse bilmiyor. Örneğin adam diyor ki şimdi bozulduğu zaman diye veri kurtarmak istiyorum diyor. Ya şimdi veri kurtarsan ne olacak? Belli bir kaideden sonra o hard disk yeniden bozulup çöpe gidebiliyor. Yapacağın tek şey şuradaki seri numarasını Google'a Yazıyorsun. AliExpress yüz yirmi beş liramış. seksen sekiz lira vergi. yüz yirmi beş lira kargo. Toplamda üç yüz yirmi beş liraya geliyor bu. Bunu çıkardığın zaman, yenisini taktığın zaman hard disk aktif hale geliyor ve laptop bu hard diski görüp çalıştırıyor. Bilgileriniz de böylelikle kaybolmuyor. Beni takip ediniz.